İskender kebap veya İskender döner, Bursa yöresinin meşhur kebap yemeklerinden biridir. bin sekiz yüz altmış yedi yılında Kayhan Çarşısı'nda başlamıştır. Aslında temel malzemesi döner olsa da İskender'i İskender yapan, üstündeki tereyağı, domates sosu, yanındaki yoğurt ve altındaki yağlı pide parçalarıdır. Ayrıca İskender'in eti herhangi bir dönerin etinden farklıdır. İskender kebabının yapıldığı et, Uludağ keki ile beslenen koçlardan elde edilir. İskender etinin yağı daha az olur. Kullanılan domates sosu ve yoğurt da kaliteyi çok etkilemektedir. İsmini on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Osmanlı İmparatorluğu'nda Bursa'da yaşayan Mucidi İskender Efendi'den alır. Tarihi Kayhan Çarşısı'nda dönere alternatif olarak ortaya çıkan pideli köfte, Bursa kebabının yapıldığı ilk dükkanda uzun yıllar çalışan Hacı Hüsamettin Sünneli'nin, aynı çarşıda bin dokuz yüz yetmiş yılında açtığı kendi dükkanında, sıcak pide üzerine döner yerine köfteleri yerleştirip, domates sosu ve keçi tereyağı ile servis etmesi ile başlamıştır. Muradiye çorbası, adını Osmanlı Sultanı ikinci Murad'dan alan, hem sebzeli hem tavuklu hem de terbiyeli bir çorbadır. Tarihi Kayhan Çarşısı başta olmak üzere, Bursa'nın birçok fırınlarından çıkan bu lezzet, yapılış tarzı ve sunum şekliyle Bursa'ya has bir pide çeşididir. Mayalanmış hamurun üzerine zengin içerikli kıyma, kuşbaşı şeklinde kesilmiş etin harcı veya kaşar peyniri konulur ve taş fırınların içinde pişirilerek servise hazır hale getirilir. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Balkan göçmenleri ile Bursa'ya gelen tahinli pide yani Bursalı adıyla tahanlı pide, Bursa'da kahvaltıların vazgeçilmezidir. Bursa'da birçok pastane ve fırınlarda bulabileceğiniz bu lezzet, mayalı hamurun üzerine pekmezli tahin ve az miktarda şekerin dökülmesiyle hazırlanır. Asıl adı Mustafa Kemal Paşa peynir tatlısıdır fakat halk arasında Kemalpaşa tatlısı olarak anılmaktadır. Geçmişine ait tam olarak net bir bilgi olmasa da Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemleri ve Birinci Dünya Savaşı başlarında ilçeye gelen, o zamanki adı Kirmasti, Muhacir, göçmen, ailelerin bu lezzeti ilçeye getirdikleri rivayet edilir.
Yaklaşık yüz yirmi yıl önce Osmanlı mutfağına giren süt helvası, o dönemde sarayda en çok tercih edilen tatlı haline geldi. Zaman içinde Anadolu'ya yayılan süt helvası, gün geçtikçe unutuldu. Özellikle Bursa'daki esnaf lokantaları süt helvasını menülerinden hiçbir zaman çıkarmadı. İnegöl köfte, Bursa'nın İnegöl ilçesinde yapılan ızgara köftedir. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Balkanlardan İnegöl'e gelen Türk göçmenleri halkı tarafından yaratıldı. Bursa'nın Orhangazi ilçesinde bin dokuz yüz seksen dokuz yılında küçük bir köfteci dükkanı açan Orhan Çiftçi, dondurmadan esinlenerek kendilerine özel bir tatlı yapmak istedi. Eşiyle birlikte deneme yanılma yöntemiyle sütlü tatlı üzerine yoğunlaşan çiftçi, kendine has süt tatlısı üreterek müşterilerine sunmaya başladı. Bağdat hurma tatlısı şerbetli bir tatlıdır. İlk olarak Güngör Sevinç bin dokuz yüz yetmiş bir yılında bu tatlıyı üretmiştir. Malzemeleri un, şeker, yumurta, yoğurt ve özel on baharat karışımından oluşur. Şerbet ve Hindistan cevizi üzerine dökülerek servis yapılır.